Bizim branşın adı fiziksel tıp ve rehabilitasyon, fizik tedavi ve rehabilitasyon. Çok kalabalık, çok geniş bir branş.
Buraya ilk geldiğinde Sude bize ilk mucizesini yaşattı gerçekten. Engin hocamızın elini kaldırır mısın bizi anlıyorsan diyerek elini kaldırdı.
Sempozyumu çok başarılı buldum. Yani bu sempozyumların daha sık tekrarlanmasını Engin Hoca'yla da zaten biz görüştük. Yani sık tekrarlanmasını istiyoruz. Ailelere bir yol, ışık tutacağını düşünüyoruz. Yani Sude'nin babası olarak duygularımızı zaten ablası da ifade etti. Ben de duygularımı inan ki ağlayarak izledim.
Hastayı buraya getirdiğimizde hiçbir şekilde bizi anlamıyordu. Bizi bilmiyordu çünkü. Biz onu anlayamıyorduk. Hiçbir şekilde. En ufak bir işareti biz burada görebildik. O umudu burada aldık.
İnsanlardan aldığınız destek çok önemli. Onu belirtmek isterim. Bu aile oluyor, değerli, kıymetli doktorlar oluyor veyahut da fizyoterapist ekibi oluyor.
Biz de yoğun bir dönem geçirdik çünkü. Şimdi sahnede izleyince, yürüyerek oraya çıkınca tabii bize çok güzel ümitler bunlar veriyor.
Aylarca bu hastanede kaldım ben. Ardından şu halde yürüyerek çıkmamı başardılar. Şu andaki varlığımı, hayatımı onlara borçluyum.
Sempozyumun faydalı olduğunu söylememek mümkün değil.
Hem çok duygulandırıcı hem çok bilgilendirici. Empati yapmamıza da tabii vesile oluyor. Yani çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle bir rahatsızlık geçiren ailesinde bir ferdi olanlar için son derece faydalı.
Biz de başımızdan geçenleri, işte yaşadığımız süreçteki olayları anlatmak için geldik. Umarım başkalarına da faydamız dokunur.
Ben 45 senedir medikal piyasanın içindeyim. Bir sürü kongreye katıldım ama bu çok örnek bir kongre. Bizim gibi iyileşmeyen hastalar için. Bravo yani.
Gerçekten böyle bir merkezin varlığından birçok hastanın haberi yok. Bu da çok üzücü bir durum. Bu vesileyle hepsine ihtiyacı olanlara ileteceğim. Çok memnun oldum. Hastaların özellikle kendini anlatması çok daha iyi oldu.
Ergoterapi bölümü okuyoruz biz de. Burada daha iyi amaçlarını gördük.
Sempozyumda konuşulan bilgiler bizim teorik bilgilerimizle uygulama olarak birleşmiş oluyor. Kendi uygulama hayatımızda da bizim için iyi olduğunu düşünüyorum.
Akademik alanda gördüğüm dersleri burada gerçek hayatta bütünleşmesini ve gerçekten yararlı olduğunu görmek beni mutlu etti.
Bu sempozyuma aslında herkes hazırdı. Çünkü bizim ana konumuz hastalıklar, konuklarımız da hastalardı. Dolayısıyla da inme geçirmiş, beyin hasarı geçirmiş, beyin tümörüne bağlı problem yaşamış tüm hastalarımız kendi hikayelerini kendileri paylaşmak istediler. Biz de buna ön ayak olduk. Bizim arkadaşlarımız fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı doktorlar, fizyoterapistler, ergoterapistler, fizik tedavi teknikerleri yaptıklarını anlattılar. Hastalar da yaşadıklarını anlattılar. Bunun için güzel bir olay oldu.